Günaydın. Ve bir patates videosuyla <laughs> tekrar karşınızdayım dermişim. Şaka şaka. Yine patates kızartıyorum kızlarıma. Bu sefer 3 tabak hazırlamıyorum diyeceğim ama hazırlıyorum. Önce ortaya koyacağım kahvaltılıkları hazırlıyorum. Bir de bunu görün diye videosunu çekiyorum. Benim kızım yeşil zeytinleri çok seviyor. Diyeceksiniz ki bu kız her sabah her sabah 3 tabak hazırlıyor ama biz başka kahvaltı görmüyoruz. O yüzden ortaya koyduklarımı da çektim. Bu da mesele olan incir reçelim. Öbür küçük koyduğum ketçap mayonez kaseleri bulaşık makinesinde olduğu için bu sefer bu şekilde koydum. Ve evde bir helvacı kızım da var. Ve benim olmazsa olmaz çayım. Ve kızlarımın saraleli ekmeği ve 3 tabak tekrar karşınızda. Bu sefer de tabaklar boş görünüyor sanki. Ben burada domates salatalığı doğradığım yeri de çekmiştim ama yanlışlıkla durdurmayı unutmuşum. Çok fazla ilerlemiş. Ben de sildim. Ve çay. Herkese afiyet olsun.